Herkese merhaba. Bugün Frankfurt Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi grup ilk maçlarının sonucunda sonrasında karşınızdayım. Elimden gelince istatistik olarak kendi maçında aldığım notlarla maçı değerlendireceğim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet, her zamanki gibi kadrolarla başlıyorum. Fenerbahçe her zamanki gibi 3-4-2-1 dizilişiyle sahadaydı. Kalede Altay, stoperler sağda Serdar, ortada Kim, solda Atilla. Sağ kanatta Osayi, sol kanatta Ferdi. Orta ikili Gustavo, Mert Hakan. Forvet arkası pozisyonunda Mesut Özil ve Diego Rossi vardı. Forvet'te de Valencia ile sahadaydı Fenerbahçe'miz. Fenerbahçe sahaya dizildiğinde yani notlarına değineceğim zaten, çeşitli değişiklikler yaptı. Normalde ideal 11'inden işte sağ stoper Tisserand olurdu. Bugün Serdar oynadı. Yani sağda Nazım, Osayi tartışılır. Şu an hani normal Nazım dedik ama Osayi performansını çok yükseltiyor. Oraya aday. Mert Hakan ilk defa oynadı bu sezon. Ferdi sakatlık dönüşü girdi. Yine bir sakatlığı oldu, çıktı. Ama çok ciddi bir şey olmadığını söyledi. Rossi yeni oyuncu. Yani geleceğiz. Bunların hepsine değineceğim. İstatistik olarak bakacak olursak önce momentuma bakmak istiyorum. Momentumla Fenerbahçe ilk yarıda özellikle 20-25 dakikaya kadar çok ciddi bir momentum arkasında götürdü. İkinci yarının başında da Fenerbahçe görünse de ikinci yarının dakika 55'ten sonrasında oyunu Frankfurt'ta teslim ettiğini görüyoruz. Momentum sayfasından. İstatistiklere bakalım. Toplu oynamalarda ilk yarı daha dengeliyken ikinci yarıda Frankfurt, bu demin dediğim dakika 55'ten sonra top Frankfurt teslim edilmesiyle beraber totalde toplu oynamada Frankfurt %57, Fenerbahçe %43. Toplam şutlarda Fenerbahçe 12 şutu var. Frankfurt'un sadece 5 şutu var. Fenerbahçe'nin 5 şutu isabetle, Frankfurt'ta bu şey 3. İki takım 3'er korner kullandı. Frankfurt tam 8 kere offside'e düştü. Ya bu notlarında da var zaten. Fenerbahçe tam 4 tane büyük şans yakalıyor. Bunun 3'ünü değerlendiremedi. Frankfurt'un bir tane büyük şansı var. Onu da zaten golle sonuçlandırdılar. Frankfurt 435 pas yaptı. %75 isabet, 325 isabetli pası var. Fenerbahçe 337 pas yaptı. Bunlar da %69 isabet bulabildi sadece. Onun dışında çok değineceğim bir istatistik yok.
Takımın yıldız olarak da Frankfurt'ta son dakikadaki penaltı etkisiyle Kevin Trapp, Fenerbahçe'de de gol etkisiyle Mesut Özil öne çıkan oyuncular oldu. İşte puanlama, SofaScore puanlamasında. Ama ben maçın adamı olarak farklı bir isme, bence birçoğunuzun da düşündüğü Kim ismini değerlendirdim. Şimdi notlarıma geliyorum. Şimdi burayı daha önce çok izlemeyen varsa beni diye tekrarlamak istiyorum. Ben bu notları maç esnasında alıyorum. Yani o andaki durumları değerlendiriyorum. O yüzden atıyorum bir oyuncu ben dakika 20'de eleştiriyor olabilirim. Ama oyuncu sallıyorum 30'dan sonra olağanüstü oynamıştır vesaire. Yani bunları o anda öngöremediğim için notlar anlık gidiyor. Şimdi ilk 11'i gördüm. Pelkas'la Berisha yedekten girecek oyuncular olarak öne çıkıyordu. Tabii ki ilk soru sağ stoper kim olacak? Yani Serdar Aziz mi yoksa kim mi sahada olacak? Çünkü Sivas maçında Serdar Aziz'in merkeze çok kaydığını gördük. Burada rakibin en büyük tehlikesi Filip Kostic soldan. Yani o taraf sağ, bizim sağımızdan geleceği için acaba Kim Min-jae kayar mı diye düşünüyorduk ama yine Serdar'la başladı. Osayi Sivas maçının sonunda kendine bırakmıştı. Bu maç 90 dakika kaldırabilecek mi? Soru işaretiydi. Mert Hakan ilk defa maça çıktı. Bir soru işaretiydi. Ve Mesut bu krizlerden sonra ilk defa Almanya'ya geri döndü. Bu da bir soru işaretiydi. Altay Avrupa içinde izlenen bir oyuncu. Kim? Avrupa'da bilinen, takip edilen bir oyuncu. Atilla aynı şekilde takip edilen bir oyuncu. Osayi özellikle İngiltere pazarında takip edilen bir oyuncu. Ferdi Hollanda'dan dolayı takip edilen bir oyuncu. Rossi yine MLS'ten takip edilen bir oyuncuydu. Ve Mesut hani Almanya içinde acaba ne yapıyor olarak takip edilen bir oyuncuydu. Bunlar çeşitli açılardan öyle ya da böyle izlenen oyuncularımız da maç özelinde. Dediğim gibi Serdar sahada, Kim merkezde başladı. Dakika 1 Frankfurt bir korner kazandı. İlk dakika 1 bile değil yani. Kornerde top Mesut'ta kaldı. Mesut topu oynadı. Rakipte kaldı. Rakipten topu Gustavo topu çaldı. Mükemmel oyun burada başladı. Gustavo topu çalar çalmaz ileriye harika bir pas gönderdi. Ve Diego Rossi kaleciyle karşı karşıya kaldı. Yani bir Rossi var, top var, kaleci var ve kale var. Bu kadar. Ama Rossi ne yapacağına karar veremeyince çok kötü bir vuruşla topu kaleciye insanladı. Yani dakika 1 normal Fenerbahçe'nin 1-0 öne geçmesi lazımdı. Dakika 4. Sağdan Gustavo, soldan Gustavo kötü bir orta yaptı. Top sağa doğru açıldı. Osayi da kaldı. Osayi geri adım atmadı. Rakibini ekarte etti. Çizgiye indi. İçeri çevirdi ama top rakipte kaldı. Bu Osayi'nin eleştirdiğim yönlerinden biriydi. Bir tık gelişim gösteriyor kendisi.
Dakika 5-6 gibi Kim'in pozisyonu vardı. Çalımlıyor. Oyuncu 4-5 oyuncu arasında girip çalımlarını attı, gördük. Top kaptıracak gibi olduğunu vücudunu araya koyarak top koruyor. Yani top bir şekilde kimde kalıyor. Bu çok önemli bir özellik. Ki yanılmıyorsam ilk defa Fenerbahçe'nin bir maçı Kore'de canlı yayınlandı. Bu maç olarak ki herhalde orada da bayağı gece yarısıydı. Dakika 9'da Mert Hakan yalnız topu direkten döndü. Mesut sağdan içeri çevirdi. Mert Hakan içeri çok güzel bir koşu yapmıştı. Sağ space'ten vurdu ve top direkten geri döndü. Burada Mert Hakan altı pası yaptığı koşu çok güzeldi dediğim gibi. Daha sonra Rossi vurdu. Topu kaleci kurtardı. Pardon. Evet. Top direkten döndü. Sonra Rossi vurdu. Çok zevk vurdu. Kaleci topu çelebildi. Mesut oradaydı. Mesut vurdu ve gol oldu. Daha sonra offside bayrağı kalktı. Top VAR'a gitti ve VAR'da tekrar incelendi ve gol kararı verildi. Ki VAR hakemi bu konuda çok başarılıydı. Büyük ihtimalle Türkiye'de olsa bunu iptal ederlerdi ama ayakların aynı yerde olması golü getirdi. Burada Mesut pas verdi. Mert Hakan vurdu. Dönen topu Valencia şut çekti. Rovaşata'dan şutu vardı hatırlarsınız. Geri çekti. Gustavo pas verdi Ferdi'ye. Ferdi pas verdi Rossi'ye. Rossi vurdu. Mesut'a geldi. Mesut vurdu ve gol oldu. Ya burada bütün oyuncularımız, hücum hattındaki bütün oyuncularımız pozisyonun içinde. Ya böyle bir gol olması daha güzel. Maç içinde Rossi ile Valencia'nın sürekli yer değiştirdiğini gördük. Yani Mesut yerindeki sabitti ama Rossi ve Valencia sürekli pozisyon değiştirdiler. Rossi savunmada bilinçsiz de özellikle Gustavo'nun sık sık Rossi'yi pozisyon konusunda uyardığını gördük. Duran topta Osayi ve Ferdi'nin geride kaldığını gördük. Yani iki oyuncu geride bıraktık. Sivas maçını hatırlarsanız 3 oyuncu geride bırakıyorduk. Osayi, Muhammed, Rossi'ydi. 3 oyuncu. Bu maçtaki ilk duran topumuzda sadece Osayi ve Ferdi geride kaldı. Dakika 17'de Frankfurt takımı Kamada ile karşı karşıya kaldı. Altay başarıyla kurtarış gerçekleşti ama pozisyon zaten offside'ti. Ki ben maçı izlerken sürekli offside'e düştü Frankfurt ve şey düşündüm, kaç offside'le bitirecekler diye düşündüm. 8 offside'le bitirdiler. Bilmiyorum diğer maçlar ama belki bu haftanın en çok offside takımı Frankfurt olabilir. Dakika 22'de Frankfurt'un inanılmaz bir karambolü oldu. Önce Kim vücudunu ortaya koydu. Daha sonra da Altay topu kurtardı ama pozisyonun daha sonra offside olduğu ortaya çıktı. En başta yani daha pozisyonun ilk defans sarkan ilk topu offside'miş zaten. Ya bütün karambol boşuna yaşandı. Serdar yine merkeze fazla geldi. Yine Kim ile bazı falan üstte bindiklerini gördük.
Fenerbahçe'nin 3 ana hücum planı vardı. 1. Rossi ve Valencia üzerinden uzun topla hızlı çıkmak. Yani defans arkasında uzun topla sarkma planı vardı. 2. Mesut'un hedef oyuncu olduğu pas üzerinden çıkış vardı. 3 de merkezin tıkandığı durumlarda kanatlarla ileriye driblingle top taşımak olarak Fenerbahçe'nin 3 ana hücum planı gözüktü. Dakika 24 bir uzun top atıldı Valencia'ya. Valencia ortaya koşan Ferdi'yi görmedi. Birebir oynadı. İçeri çevirdi. Rossi bir çabaladı ama topu vuramadı maalesef. Frankfurt'un hücum planı ise genelde oyunu sola yığıp, yani bizim sağımıza, onların kendi soluna, Kostic tarafına yığarak bir anda hızlı pasla sağda ekstradan sokarak pozisyon bulmak. Yani oradaki Ferdi'yi hedeflemek. Yani Salah'ın arkasına Ferdi tarafına sarkmaya çalıştılar. Belki de Sivas maçındaki Muhammed'i görerek böyle bir plan denemiş olabilirler. Ama Frankfurt'un ana planı buydu bütün maç boyunca. Yani defans arkasına sarkmaya çalıştılar. Hemen hemen hepsi offside oldu. Onun dışında hep soldan oyunu sola yığıp Salah'ın arkasına Ferdi'nin tarafına uzun top oynadılar. Dakika 39'da Mert Hakan soldan bir koşu attı. Daha sonra ortaya Mesut'a verdi. Mesut da sağ Valencia'ya verdi. Valencia'ya vurdu, top kornere gitti ama ben orada şeyi gördüm. Yani Mesut kendini yayda boşa çıkarmıştı aslında. Veya sağ space'ten Osayi koşmuştu. Hani orada Valencia vurmak yerine ikisinden birini değerlendirebilirdi. Bu pozisyon kornere dönüşünde Kostic Rossi ile birebir kaldı. Rossi Kostic'in karşısında duramadı. Kostic çok rahat bir şekilde ekarte etti Rossi'ye ve içeriye çevirdi. Top golle sonuçlandı. Ya aslında orada çok kötü bir savunmamız yoktu. Yani beşli savunmayı kurmuştuk ama sağ bekte Osayi olması gerekirken Rossi kaldı. Orada da Kostic Rossi'yi çok, yani Rossi defansta hiç duramadı ve Kostic vücut çalımıyla Rossi'yi ekarte etti. İçeriye bomboş pozisyonla Lammers'e çevirdi. Lammers de golü attı maalesef. Dakika 45'te Frankfurt'un bir tehlikesi vardı ama yanılmıyorsam Kamada elle oynama gerekçesiyle top kesildi. 45+1'de Mesut pas verdi Valencia'ya. Valencia vücut çalımı ile rakibini ekarte etti. İlerledi. Orta yaptı ama Rossi'nin uzağındaydı. Çok iyi bir orta değildi. Top avuta gitti. 45+2'de Fenerbahçe karambol yakaladı. Rakip ceza sahasında çeşitli denemeler oldu ama ciddi anlamda bir tehlike olmadı. Ben ilk yarı bittiğinde şu notu yazmışım. Rossi yerine Pelkas veya Berisha hamlesi yapılmalı. Yani Rossi biraz kayboldu diye gözlemledim.
Oyunculara çeşitli notlar verdim. Yani işaretler koydum artı eksi babında. En çok puanı kime vermişim? En düşük puanı Rossi'den. Gördüğüm kadarıyla. Kim? Mesut ve Mert Hakan Valencia öne çıkan oyuncular oldu. Kim? Frankfurt oyuncularına karşı çok sert kaldı. Ya bu çok önemli bir şey. Hem çok hızlı, hem çok büyük, hem de çok sert. Şimdi Kim diyorduk ki Türkiye Ligi'nde sert kalıyor. Şimdi Türkiye Ligi'ndeki forvetleri düşününce hani ligin yani şimdiye kadar oynadıklarımıza karşı birazcık sert göründü Kim. Ama Frankfurt'ta oyuncu, Alman oyunculara karşı da yani adamlar kime vuran sekiyordu. Atilla'ya vuran sekiyordu. Yani böyle gerçek anlamda sert oyuncularımızın olması stoperde çok büyük avantaj getiriyor bize. İkinci yarı değişiklik olmadan başladık. Ya bu bir Avrupa maçında birçok pozisyonda yabancı madde atıldığına şahit olduk. Yani Frankfurt ceza alacak mı çok merak ediyorum açıkçası. Yani biz yapsak kesin ceza almıştık. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş veya Galatasaray maçında böyle bu kadar madde atılsaydı yani kesinlikle sağ kapatma cezası alınmıştı. Bakalım Frankfurt ceza alacak mı merak ediyorum. Dakika 55. Rossi soldan içeri girdi. 6 pas üstünü çıkardı ama rakibe çarpıp kalecide kaldı top. Frankfurt yine aynı not aldım. Oyunu sola yığıp hızlıca sağ tarafa Atilla'nın arkasına top geçirmeye çalışıyordu. Dakika 60'ta bir offside. Soldan bizim sağımızdan Osayi ile Serdar arasından Kamada kaçtı. Normalde Kamada bizim kendilerinin sol tarafında, tamam, sağ tarafında bizim solumuzda oynuyordu. Pozisyonu kendini sağa attı bizim sağımıza. Osayi ile Serdar arasından kaçtı. Topu sola arkaya attı ve gol geldi. Ama Kamada offside'ti. Burada golde beni rahatsız eden tek olay şuydu. Pozisyonda kadrajda Ferdi yoktu. Yani Ferdi'nin olmaması biraz üzdü. Acaba hatta notumu aldım. Yani Novak hamlesi gelir mi? Veya bir Muhammed hamlesi gelir mi? Şeklinde. Tisserand'ın yokluğunu arıyoruz. Yani evet, Serdar defansta elinden geleni yapıyor. Eksikleri var. Çünkü üçlü oynamaya alışık olmayan bir oyuncu. Hani belki merkeze daha rahat oynayacak bir oyuncu. Çünkü çok merkeze kayıyor sahada oynasa da ama Tisserand'ı şöyle bir şeyden arıyoruz. Oyun kurulumunda Serdar yok. Yani biz Tisserand'la oyun da kuruyoruz. 3 oyuncu da oyun kurabiliyoruz stoperler. Şimdi oraya yerine Serdar Aziz gelince ofansta oradan hiç ilerleyemiyoruz. Bu can sıkıcı bir durum oldu. Bir pozisyonda gördük Kim inanılmaz bir şekilde defans liderlik yapıyor ve offside çizgisini mükemmel ayarlıyor. Yani sürekli yanındaki Serdar'a, Osayi'ye, Atilla'ya, Ferdi'ye sürekli nerede durmaları gerektiğini, çıkmaları gerektiğini gösteriyor ki bir pozisyon vardı. Bizim Cihaset'in top dışarı çıktı. Bizim saha ortasına doğru. Kim bir anda ileri fırladı ve diğer Serdar'la Atilla'ya bağırarak onları da bir an önce kendi yanına çekti. Bence çok güzel bir özellik.
Dakika 70 itibariyle hücum hattımız oyundan tamamen koptu. Yani hiç top geçiremiyorduk. Nasıl diyeyim? Hücum hattı 3. bölgede kalıyor. Ama bizim orta saha oyuncularımız bizim sahamızda kaldığı için bir türlü bağlantı koptu aralarında. Dakika 55 ile yani 75 arası biz hiçbir şekilde oyuna hakim olamadık. Tamamen Frankfurt maçı yönetti bu bölümde. Dakika 72'de Frankfurt'un oyuncu değişikliği geldi. Dakika 73'te Ferdi kısa bir sakatlık geçirdi. Bu Ferdi sakatlandığı dönemde Mert Hakan sola geçti. Dakika 75'te Frankfurt tehlikeli geldi. Kostic karşı karşıya pozisyonda Altay kurtardı. İkinci vuruşunda ise top kimde kaldı? Dakika 76'da önce değişiklikleri geldi. Bence geç kaldık değişikliklerde. Yani dakika 55'ten sonra teslim etmiştik. Yani belki 60-65 gibi olmalıydı değişiklikler. Oyunu 4 oyuncu hamlesi birden geldi. Pelkas girdi, Berisha girdi, Muhammed girdi, Max Meyer girdi. Mesut, Valencia, Ferdi ve Mert Hakan çıktı. Max Meyer, Mert Hakan'ın yerine, Muhammed Ferdi'nin yerine girdi. Berisha Valencia'nın yerine, Pelkas ise Mesut'un yerine oyuna girdi. Dakika 80 gibi Osayi'nin artık yorulduğunu gördük ki bir süredir kopmuştu oyundan zaten. Ben şöyle bir not aldım burada. Pazar günü Başakşehir karşısında ya Nazım ya da Burak oynamalı ama Osayi mutlaka dinlenmeli. Adamın hakikaten artık ciğeri söküldü. 84'te bir pozisyonda Pelkas'ın sağ kanatta, sağ tarafta, yani o iki 10 numaranın sağ tarafında olduğunu gördük ki bence Pelkas sol tarafta oynamalı, Rossi sağda oynamalı. Ki Muhammed de varken Pelkas'ın defans karşı daha fazla olduğu için orada daha çok rahat eder diye düşündük. Zaten yer değiştirdiler biraz sonra. Yani orada büyük ihtimalle ikisi birden hareketle oynayın dedi Pereira. 85'te artık Gustavo yorgunluk ve bıkkınlık nedeniyle, çünkü Mert Hakan çok koştu, çok mücadele etti ama çok pozisyon kaybetti o hırsından dolayı. Artık Gustavo da biraz yeter artık dercesine bir faul yaptı. Hem yorgunluğu vardı. Net bir sarı kart pozisyon, net bir sarı kartı gördü zaten. Değişiklikten sonra yani 76 sonrası oyun tekrar dengeye geldi ama Fenerbahçe'nin bir girişimi yoktu. Hatta ikinci yarı boyunca neredeyse ciddi anlamda Fenerbahçe bir atakta bulunamadı, bir tehlike yaratamadı. Derken dakika 90'da penaltı kazandık. Pelkas topu sağdaki Rossi'ye verdi ve içeri koşu atmaya devam etti. Bu çok önemli bir şey. Hep söylüyoruz. Zaten Rossi'nin, Pelkas'ın ve Berisha'nın, Valencia bunları sayarız. En önemli olayı bu. Yani sürekli bir koşu atmaları, defansın dengesini bozmaları var. Bu Fenerbahçe'nin bu yılki hücumdaki ana gücü olacak diye düşünüyoruz.
Pelkas Rossi'ye verdi, içeri koştu. Rossi çok iyi, çok güzel bir ara pasıyla Pelkas'ı gördü. Kaleci ayağıyla topu doğru hamle yaptı. Pelkas bunu görür görmez topu sağa çekti. Darbeyi aldı ve yerde kaldı. Net tartışılır penaltıydı. Pelkas topun başına geldi. Yani vuracağı yere baka baka topu gönderdi. Ki kaleci de vurmadan önce o tarafa yatmaya başlamıştı zaten. Hani yani dünyada herhalde en iyisi bunun Jorginho şu anda. Fenerbahçe'de 2 yıl önce adamın adı aklıma gelmedi ya. Alman. Max Kruse. Kaleciye bakarak atıyordu. Pelkas nereye vuracağına baka baka topu oraya doğru vurdu. Kaleci kurtardı. Bir işe tamamladı. Gol oldu. Tam sevindik derken maalesef sevincimiz kursağımızda kaldı. Çünkü Berisha bir adım erken girdiği için yani bir adımla içerideydi ve VAR iptal etti. Burada da bir kural değişikliği her zamanki gibi öne çıkan bir durum. Kendine avantaj sağladığı için serbest vuruş veriliyor. Endirekt serbest vuruş veriliyor. Ya ben bu maçta Pelkas Berisha bağlantısıyla gol gelir diye bekliyordum açıkçası ama Pelkas Rossi ile pozisyon geldi. Penaltı geldi. Dakika 90 artı 4'te bir anda saha karıştı. Osayi bir pozisyonda Erik Durum'du galiba. Bir anda bir pozisyon oldu. Bir anda 4 oyuncu, 4 Frankfurt'ta oyuncu Osayi'nin çevresine sardı ve Frankfurt yedek kulübesi bir anda sahaya doğru hamle yaptı. Bunu görünce bir anda bizim yedek kulübemiz ve oyuncularımız da oraya toplandılar. Saha bir anda karıştı. İlk koşanlar Mert Hakan, Ferdi, Berke ve Mesut'tu. Yani çok güzel bir şey bu takımdaşlık açısından. Maç bittikten sonra Atilla ve Kim'in Pelkas tesellisi çok hoşuma gitti. Yani Pelkas üzümlü kekimiz kıymetlimiz. Çok üzüldü. Tribünlerde çağırıp destek verdi. Yani biz Fenerbahçeliler olarak artık yani dakika 90'da penaltı kaçmak, galibiyet kaçmak falan çok da ya şaşırmadığımız durumlar açıkçası. Keşke tabii atsaydık, kazansaydık. Fenerbahçe ilk yarı mükemmeldi neredeyse. Özellikle ilk 30 dakika oyunun mutlak hakimiydi. 30-45 arası oyun birazcık daha Frankfurt'a kaydı. 45-55 dengeliydi. 55-75 arası tekrar top Frankfurt'taydı. Yani 75-90 arası da yine dengeli geçti diyebiliriz. Ama yani Frankfurt sürekli offside'de kaldı. Savunma yani takımın boyun kısa olması ve kimin oradaki komutanlığıyla beraber ayarlamalar, pozisyonları ayarlamalar çok büyük katkı sağladı. Dün Fenerbahçe'nin maçta yakaladığı gol beklentisi 2.82. Yani muazzam bir rakam ve buradan sadece bir gol çıkarabildik. Normalde burada 3-4 golün çıkması gereken bir rakam bu ama sadece bir gol çıkarabildik.
Frankfurt ise 0.95 gol beklentisiyle oynadı ve Fenerbahçe dünkü bütün maçlar içinde en çok gol beklentisi yaratan takım oldu. Bunlar Fenerbahçe doğru yolda, güzel yolda. Yani sakatlar da iyileştikten sonra tabii ne kadar sakatlık artarak devam edecek bunu da göreceğiz. Doğru yoldayız, güzel yoldayız. Takım ümit veriyor. Umarım başarımız daim olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.